Selamünaleyküm. Bugün 19 Mart. Arkadaşlar, aralığıma geldim şöyle bir kontrole. Yeni giriyorum. Yukarıda biraz daha fazla kar var. Önceki kar eridi. Bu akşam, dün akşam yağdı. Dün gece. Ara ara bora bora geliyor. Yine kovanların önünde karlar birikmiş. Evet, bu kovanda bayağı arı ölüsü var. Oo, çok ölmüş bunda. Bayağı çok ölüsü var. Bu kovana bir bakmak lazım. Kontrol etmek lazım. Kovada çok ölü var. Bunda yok. Bunlarda yok. Ama kovanın ağzını atması iyiye işarettir yine de arkadaşlar. Yani önüne atması. Evet. Burada bir tane var. Evet, şunda birkaç tane var. Arı ölüleri. Şunda bir iki tane var. Şunda birkaç tane var. Evet. Evet. Bu taraftakilerde önünde karlar birikmemiş. Burası şey aldığı için, çamların altına düştüğü için burada kar birikmesi yok. Ama yine önde arı ölüleri var. Yaklaşık 15 tane falan var. Deliklerde de var. Tabanda ben geçen bir arının birini açmıştım. Tabanda bayağı arı ölüsü vardı. Arılar çıkamıyor. O yüzden atamıyorlar. Evet, buna bakalım. Bunda bir iki tane var. Bunda birkaç tane var. 10-15 tane var bunda da. Evet, hayırlısı bakalım. Herkese iyi günler. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.